Merhabalar. Bugün çikolatalı fındık ezmesi yapalım diyorum. Önce malzemelerimizi sayalım. 150 gram çiğ fındığımız var. 100 gram bitter çikolatamız var. 1 tatlı kaşığı hindistan cevizi yağımız, 1 tatlı kaşığı da kakaomuz var. Öncelikle bir tepsi alıyoruz. Fındıklarımızı bu tepsiye boşaltıyoruz. Ve 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. 7 dakika oldu. Evet, fındıklarımızı fırından aldık. Böyle bir temiz bir mutfak havlusunun üstüne koyduk. Bir 2 dakika kadar bekleyeceğiz ve kabuklarını soymaya başlayacağız. Şimdi mutfak havlumuzu şöyle kapatıyoruz. Evet, böyle kabuklarını çıkarmaya başlıyoruz. Biraz tabii sıcak, elimiz yanabilir ama dayanmamız gerekiyor. Şimdi bazılarının kabukları çıkmayabilir, birazcık kalabilir üstünde. Bunun için yani yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi bunları böyle sıcak sıcak rondomuza koyuyoruz. Çünkü ne kadar sıcak olursa yağını vermesi çok daha kolay oluyor ve rondomuzu çalıştırıyoruz. Rondomuzu arada bir kapatıyoruz. Böyle bir dakika kadar, 2 dakika kadar dinlendiriyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Çünkü güçlü bir rondo yoksa motorunu yakabiliriz. İlk dakikalarda fındıklar böyle kum gibi oluyor. Sanki olmayacakmış gibi ama ilerleyen dakikalarda yağını vermeye başlıyor. Arada durdurup kenarda birikenleri şöyle aşağıya ittiriyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum.
Yaklaşık 7 dakika oldu. Böyle yağını vermeye başladı görüldüğü gibi. 9-10 dakika oldu. Benim fıstık ezmem tam kıvamına geldi. Bu arada çikolatamız da benmari eridi. Bunun içine şimdi bir tatlı kaşığı şöyle dolu dolu kakaomuzu koyuyoruz. Eliyoruz. Kakaoyu mutlaka elemek lazım. Çünkü sonra topak topak olur içinde. Evet. Bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağımızı şöyle koyduk. Ve bunu karıştırıyoruz güzelce. Kakaomuz ve Hindistan cevizi yağımız çikolatamıza güzelce karıştı. Şimdi bunu makinamızın içine döküyoruz. Ve makinamızı çalıştırıyoruz. Şimdi yaklaşık 1 dakika kadar çalıştı. Çikolatamız güzelce fıstık ezmemizle birleşti. Makinemizi durdurduk. Şimdi bunu güzelce bir kavanoza boşaltacağız. Şu anda çok sıvı gözüküyor ama biraz geçince katılaşmaya başlıyor. Tam sürülebilir kıvama geliyor. Güzelce sıyırıp kavanozumuzu dolduracağız. Evet, güzelce sıyırdık. Bir kavanoz oldu benimki. Bu dibinde kalanları da ne diyoruz? Bal tutan parmağını yalar diyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Şimdi bir düzeltme yapmak istiyorum. Videonun bazı bölümlerinde fıstık ezmesi demişim. Tabii ki fıstık ezmesi değil. Bu bir çikolatalı fındık ezmesi.